Size korkunç bir şey anlatayım. Bak bu Ömür Eczanesi, öbür taraf da eczane. O eczanenin üstü benim abim oturuyor. Şu karşı taraf benim. Geçen buraya geldim. Sağlık ocağı kendi fabrikamın yerine borç para alıyorum. Kendi yerime borç para alıyorum, yol parasını. İlacını da başka yerde aldırıyordum. Geçen eczaneciye ilaç aldım. 26 lira. Sadece 26 lira. Oturduğu yer bizim. Bana ilacımı vermedi. Çok hastaydım. Arkadaşa söyledim, dedi ya dedi bu hangi eczaneci? Söyleyin de bir güzel dövek dedi ya. Normalde ilaçtır bu dedi yani. O da büyük bir para da değil. Niye gıcıklık olsun diye 26 lira için ilacı vermedi dediler. Benim ailem gaz vermiş yani o gelirse bir şey vermeyin, darda olduğumu, hasta olduğumu, yerde yattığımı biliyorlardı. Yerde yattığımı. Bu ülke üzerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası var. Doğru. Peki bu duayı size niye doğru anlatmıyorlar? Anlatayım. Hadislerde geçiyor. Dünya gidişatı tamamen yokluğa doğru giderken bir genç çıkacak. Bu Mehdi Aleyhisselam falan değil. İnsanlığıyla, rehberliğiyle, sadakatiyle, imanıyla ve Cenab-ı Allah'ın gösterdiği hikmet ilahisi halk arasında keramet insanların gidişatının yolunu, istikametini dosdoğru gidişine vesile olacağını hadislerde geçiyor. Tekrar söyleyeyim, Mehdi Aleyhisselam 1860 yıl sonra dünyaya gelecek. O değil. Normal bir Müslüman. Ve ne yazık ki alimler biliyordu. Hadislerde geçiyor. Ve Siirt Tillo'da çıkışımızla birlikte herkes bu hakikati gizledi. Bu ülkenin dünyanın kaderiyle oyun oynadılar. Fethullah Gülen kendini Mehdi ilan etti, gizledi. Süleymancıların lideri Mehdi olduğunu söyledi. Öbürü Mehdi, öbürü Mehdi Aleyhisselam, öbürü Mehdi Aleyhisselam. Hepsi yalan, üçkağıtçı. Cumhurbaşkanı da varıncaya kadar Mehdi Aleyhisselam ilan ettiler. Bunlar bu ülkenin dünyanın kaderiyle oyun oynadılar. Bu hakikati gizleyerek. O genç dünyanın tarihini değiştirecek. Yani gidişatını nasıl? Bidatları, nibakları kaldıracak. İslam dinimizin emri ne? Çalışacaksın. Gelirinle topluma, cemiyete, devletine, milletine, vatanına sadık olacaksın. Dininden, imanından vazgeçmeyeceksin. Hak ve hukuk, adalet çizgisi içerisinde insanlığa hizmet edeceksin. Başka bir şey yok. Normal bir Müslüman. Ama hadislerde geçiyor. Bunu çarpıttılar. Peygamber Aleyhisselam duasının bu ülke üzerinde olduğu doğru. Ama bu yaratıkların değil, bu yaratıklar sizi kullanıp bizi yok edemesin diye Peygamber Efendimizin bize duası vardı. Araştırın, Siirt Tillo'da çıkışımızla birlikte ordularınızla saldırdınız. Bunlar bu hakikati gizledi. Siz de 3 kuruş menfaat için destek verdiniz. Bak az ilerideki fabrikamı bile ben babamın üzerine yapmak zorunda kaldım dedim. Tekrar söylüyorum.
Benim ailem bile bunlarla, hainlerle işbirliği yaptı. Bir an önce öldürttürelim de burası bize kalsın diye. Orayı satıp yediler. Şimdi buradaki servet kalmış. Doğudaki araziler kalmış. Ya hepsi size yalan söylüyor. Peygamber Efendimiz'in duası var ama duası olan kişiyi size katlettirirlerse ne olur? Zulüm yaptırırlarsa ne olur? O zaman Cenab-ı Allah bize zulmün aslını verirse vay halimize dersiniz. Bakın 26 liraya ilaç verdirmediler benim ailem ha. Yerde hasta yatıyordum şeyin orada, adliyenin orada. O gelecek, cebinde kuruş yok. İlacı yazdırdım hastane, kendi yerime gidiyorum, borç para alıyorum. 1,5 trilyona orada arkadaşım dedi buraları kiraya verdiler. Niye sattın dediler. Onlar benim sattığımı yediğimi zannediyorlar. Diyecektim ya beni cezaevine aldılar. Nasıl ben satıp yiyebilirim?